Selamlar arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir üç D S Max videosuna hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda e, Editable Spline'a devam ediyoruz. Yani Create Spl-, e, Shape Splines'ın altında, Line'ın içindeki, e, diğer araçlarımıza, e, veya onun altındaki alt komutlara, e, işlemeye devam ediyoruz veya yeni başlıyoruz. Çünkü bundan önce hep ölçülü çizimler yapmayı gördük. E, şimdi tekrar Alt W'ye basarak perspektif penceremi küçülteyim. Tab e, kısmını aktif hale getirerek onu büyüteyim arkadaşlar. Yine Alt W'ye büyütüyorum. E, Line sekmesine girdikten sonra, e, herhangi bir çizim yapıyorum. Rastgele noktalar koyarak bir çizim yapıyorum. Başlangıç noktama gelip tekrar tıklarsam bana Close Spline diye bir soru soracak. E, yani spline'ı kapatayım mı diye bir soru soracak. E, eğer buna evet dersek kapalı bir objemiz oluyor. Daha önceki derslerde bahsetmiştik. Eğer o spline'ımızı kapatmazsak, e, extrude verdiğimizde veya bir, e, hacim verme aracı kullandığımızda, e, bu şekilde gördüğünüz gibi kapalı çıkmayacaktır. E, hatta hemen onunla ilgili bir, e, yanlış da yapalım. Mesela şuradaki spline'ı, e, break alt komutuyla kırıyorum. E, ve bakın şu an aslında açık burası. Hatta break ile kırdıktan sonra bunu hareket ettirmeseniz bile extrude verdiğinizde, e, içi dolu bir hacim göremeyeceksiniz. E, bu çok standart karşılaşılan bir sorundur, e, Editable Spline'da. E, kapalı spline'lar bizim için çok önemli. Aslında bugün ilk dersimizde, yani daha doğrusu alt komutların ilk dersinde, Editable Spline'ın üçüncü dersinde, e, kapalı spline'ları, e, nasıl oluştururuz? Hangi komutlar kapalı spline'ları oluşturmamıza yardımcı olur? E, onlara bakacağız. Tekrar tab görünüşe geçtim. T'ye basarak. Create <coughs> Shape Splines Lines'dan, e, Line'dan, e, bir tane, e, herhangi bir duvar gibi bir şey yapmak için, e, bir kat planı çiziyorum. Kendimce ölçüsüz bir şekilde çiziyorum bu planı. Çok önemli değil. E, amacımız, e, analiz etmek, komutları kullanmak. E, W'ye basarak biliyorsunuz bunu hareket ettirebiliyordum. E, şimdi daha önce göstermediğimiz bir şey. Modify sekmesine girerseniz Selection altında üç tane alt başlık göreceksiniz. Vertex, Segments ve Spline diye. E, Vertex arkadaşlar köşelerdeki segmentlerin birleştiği noktalardaki küçük noktalara verdiğimiz isim. E, bu vertex aslında herhangi bir, e, objenin, Max'teki veya herhangi bir modelin, e, yapı taşıdır. Temel, en temel, e, şeyidir, birimidir, öyle diyelim. E, segment bu iki vertex'i birleştiren şu çizgiye verdiğimiz isim arkadaşlar. Bu çizgi, e, her, her bu bir çizgi bunun gibi birer segmandır. Spline ise arkadaşlar bütün bu, e, birleşik olan segmentler grubuna verdiğimiz isimdir aslında. Bir line'ın içinde birden fazla seg-, spline olabilir. Bir line'ın içinde birden fazla segment tabii ki olabilir. Birden fazla vertex, e, zaten mecburen olmak zorunda.
Peki e, bu durumda e, alt objelerin neler olduklarını görmüş olduk. Alt komutlara bakalım birazdan. E, <laughs> öncelikle bu arada şunu söyleyeyim. Bunun gibi böyle düz kenarlı bir line çizmek isterseniz line'e bastıktan sonra herhangi bir noktaya tıkladıktan sonra shift'e basılı tutarsanız eğer arkadaşlar e, bu line'ı düz bir şekilde çizebilirsiniz. Aklınızda olsun. Fakat dikkat ettiyseniz tam en sona geldiğimde şu hizayı alamadığım için e, mecburen hafif yamuk bir segmanım oluşuyor. Aynen şurada olduğu gibi bakın. Çizginin hafif kırık kırıklığından anlarsınız yamuk olduğunu. G'ye basayım daha rahat görmeniz için. Grid'i kapattım. E, Delete'e basarak diğerini sildim arkadaşlar. Buradaki objeyi seçiyorum tekrar ve diyorum ki e, Vertex alt obje moduna geçelim. Şuradaki vertex'i seçelim. E, daha önceki move derslerinden hatırlarsanız, yani transform derslerinden hatırlarsanız herhangi bir objeyi seçtiğinizde ve move aracındayken, select and move aracındayken e, aşağı kısımda X, Y ve Z koordinatları yazar bu objenin. Bakın X'i altı, Y'si iki yüz on dörtmüş. Aynı şekilde bu objeyi okuyorum. X değeri beş nokta iki yüz doksan yediymiş. Eğer bu X bu X'e eşit olursa o zaman bu çizgi düz bir çizgi olur. Hemen bakın kısa bir yolunu göstereceğim size. Burayı seçtim. kontrol C. Burayı seçtim. kontrol V. Dediğiniz zaman direkt olarak bu çizgi düz olur. Bunun başka bir yöntemi daha var. Onu da göstereceğim. Fakat şimdilik böyle düzelttim. Peki. <laughs> E, alt komutlardan bahsediyorum. Bakın. İlk e, alt komutumuz, komutlarımızdan birine gireyim. Bu arada onu da tam oraya geçmeden önce şöyle bir şeyden daha bahsedeyim. Sonra alt komutlara geçiyorum. Herhangi bir vertex'i bakın seçip delete'e basarak silebilirsiniz. E, segment gördüğünüz gibi en yakın iki vertex'i yine birleştirecek şekilde düzelir. Yine aynı şekilde herhangi bir segmanı seçip delete ile silebilirsiniz. Yine aynı şekilde herhangi bir spline'ı seçip delete ile silebilirsiniz. Aklınızda olsun. Yani eğer gereksiz bir kenar bulursak veya işte gereksiz bir e, vertex bulursak bunu bu şekilde yok edebiliriz. Peki. E, ilk olarak mesela şu segmanı silelim. Açık iki tane ucu olan bir e, yapım var. Burayı bu şekilde kapatmak istiyorum düz bir şekilde. E, vertex alt obje modundayken, çünkü vertexlerle ilgili bir işlem yapacağız. Mesela bakın connect dediğimiz bir aracımız var. Connect aracıyla sol klikle basılı tutup buradan buraya kadar bir çizgi çiziyorum. Ve bakın gördüğünüz gibi o çizgi ya da o aralık o çizgiyle kapanıyor. Bunun gibi birçok e, burada araç var. İlk gördüğümüz araç gördüğünüz gibi Connect aracı oldu. E, bunun dışında mesela aslında biraz önce Break aracını göstermiştik. Bakın mesela bu vertex'i seçip hareket ettirdiğinizde aslında bu köşe tek bir e, yani iki spline'ı birden, iki segmanı birden etkileyecek şekilde hareket eder. Fakat aynı vertex'i seçip break derseniz artık o vertex ikiye bölünür ve biri bir segmana ait, biri bir segmana aittir. Tek kontrol Z diyelim. Tekrar bu vertex'i, şu an seçili olan vertex'i buraya kaynatmak istersek arkadaşlar bakın e, weld komutunu kullanabiliriz. E, şöyle yapıyorum. E, S'ye basarak e, snap'leri açıyorum arkadaşlar ve diyorum ki bakın buradaki vertex'i al, şu vertex'in üzerine koy. Eğer sağ klikle tıkladığımızda vertex aktif değilse bunu yapamayacaksınız. Yani vertex'i aktif hale getirmeniz gerekiyor. Ondan sonra bu iki vertex'i seçiyorum. Üst üste olan iki vertex'i bir pencere yardımıyla seçiyorum. Ve bakın buradan weld'e basıyorum bir kere. Eğer bunu yaparsak bu vertex artık e, yine bir tane, yani bu iki vertex daha doğrusu kaynayarak bir vertex haline gelir. Yani Max'te özetle objelerin üst üste olması ya da vertexlerin üst üste olması onların kaynamış olduğu anlamına gelmez. Weld komutunu mutlaka kullanmamız gerekir bu aşamada. Peki bir weld e, yöntemi daha görelim. E, aynı şekilde yine bakın e, break ile bu vertex'i pat, e, kırdım ve herhangi bir tanesini başka bir yere çektim. Snap'i tekrar açtım. Şu hareketi yapmadan önce, yani bu vertex'i alıp bunun üstüne koymadan önce buradan otomatik welding'i işaretliyorum. Eğer otomatik welding açıksa arkadaşlar, yanında yazan threshold kadar, yani altı santim yakınına kadar iki tane açık vertex birbirinin üzerine hareket ederse, bakın bırakıyorum. Otomatik olarak bu iki vertex'i birbirine kaynatır. Otomatik welding'in özelliği budur. Zaten adı üstünde otomatik kaynatma. Kaldırıyorum bakın. Ee, tekrar break'e bastım. Aynı deminki haline geri getirmek için. Yine bu vertex'i buraya kaynatmanın bir yolu da weld demiştik. Bakın bu weld'de de gördüğünüz gibi yine bir threshold değeri var. Yani eğer iki vertex, seçtiğimiz iki vertex birbirine sıfır virgül bir santim yakınsa weld'e bastığımızda birbirine kaynatır. Eğer bu e, değer yeterince yüksek değilse, yani şu aralarındaki mesafe sıfır virgül bir santimden fazlaysa bu iki vertex'i birbirine kaynatmaz. Tabii üst üste koyduğumuzda sıfır virgül bir kurtarıyor. Fakat böyle uzaktayken sıfır virgül bir kurtarmadığı için şu an kaynama işlemi yapamıyoruz. Mesela burada bunu yükselteyim bu değeri ve iki vertex seçeyim. Tekrar weld'e basayım. Bakın gördüğünüz gibi değer yükseldiği için aralarındaki mesafeyi geçtiğimde, yani bir eşik değeri aslında bu, direkt olarak kaynama işlemini yapacaktır. Bu vertex'i eski yerine getirmek için bakın x değerini, şuradaki x değerini kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Buradaki y değerini kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Ve vertex'i eski yerine getirebilirim. Peki arkadaşlar, bu aslında ilk olarak kaynatmanın ve kırmanın e, ilk alt komutları. E, bakın hep vertex komutundayken, ki zaten dikkat ederseniz vertex ile beraber bir işlem yapıyoruz. Hemen bir ikinci komut daha göstereyim. Bugünkü dersimizi burada noktalayacağım. İkinci bir e, yön daha göstereyim daha doğrusu. Komut birkaç tane gördük zaten. E, spline alt obje moduna geçeyim ve buradaki editable spline, pardon affedersiniz, e, spline alt objesini seçeyim. Ve buradan outline diye bir komutla bakın buraya bir kalınlık vereyim. beş santim bir kalınlık verdim. Bu kalınlığı verdikten sonra perspektif komutuna, e, perspektif bakışa geçmek için P'ye bastım ve buraya extrude yazarak bu e, Bu alana, yani kapattığım bu et kalınlığına bir hacim vermiş oldum. Gördüğünüz gibi eğer her şeyi doğru bir şekilde yaparsak mesela duvarlarımızı oluşturmak bizim için artık çok kolay bir hal alıyor. Tabii ki aslında e, sadece duvar değil, biliyorsunuz üç D Max'te aklınıza gelen her objeyi çizebilirsiniz. E, bak spline modelleme biraz daha teknik şeyler için kullanılır. Yani duvar, makine parçaları gibi şeyler için kullanılır ama aslında farklı şeyler de çizilebiliyor tabii ki. Karakter için de bir e, spline'dan başlanan bir metod var. E, o nedenle derslerimizi takip etmeye devam ettikçe siz de daha karmaşık şekiller çizebileceksiniz aslında. E, son bir şey daha göstereceğim ve dersi noktalayacağım. Bakın buradaki vertex'i break komutuyla kırdım. Ve tekrar buraya bir extrude verdim. Et kalınlığı olması veya size objenin kapalı gibi görünmesi Max için yeterli değil. Gördüğünüz gibi mutlaka objelerin kapalı olması lazım. Peki şu an çok basit bir obje üzerinde çalışmamıza rağmen bunu rahatlıkla göremiyorsak eğer, çok karmaşık objelerde çalışıyorken ne yapacağız? Size bununla ilgili birkaç tane taktik vererek dersi noktalıyorum. Objeyi seçtikten sonra spline altı obje moduna geç, geçtikten sonra iç, bakın içerideki spline'ı bir kez seçiyorum. Şurayı okursanız eğer, selection altındaki şu kısmı okursanız spline iki selected parantez içinde closed diye bir şey görürsünüz. Dolayısıyla anlıyorum ki bu spline kapalı. Yani burada bir derdim yok. Dışarıdaki spline'ı seçtiğimde spline bir selected parantez içinde open diye bir uyarı görürsünüz. Dolayısıyla anlıyorum ki buradaki spline'da bir sıkıntı var. Aynı e, zamanda şöyle bir taktik daha göstereyim. Bakın burada display, hemen yine bunun üstünde Display Show Vertex Numbers diye bir seçenek var. Buraya bir kez tıklarsak eğer Max bize vertex numaralarını gösterecek. Çok ufak belki bir şekilde görünüyor şu an. Çok görüp görmediğinize emin değilim ama e, ben size okuyayım. Kendi ekranınızda daha rahat göreceksiniz. Şurada zaten bir şey okunmuyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazıyor arkadaşlar. Bu dokuzun altında da aslında bir bir var. Biz çok iyi görmüyoruz şu an bunu. Bu durumda ben anlıyorum ki bu spline'ın başlama noktası burası. Başlama noktası burasıysa mecburen açık kenarı da burasıdır arkadaşlar. Bakın bir numaralı vertex burada. Bu durumda yapmanız gereken tek şey şu. iki, üç, dördü gördüğünüz anda birin burada olduğunu anlayıp şuradaki iki vertex'i birden seçip weld'e basacağız. Yapmamız gereken tek şey bu. Hatta weld threshold'u, threshold'u sayesinde şunu da yapabiliriz. Aklınızda olsun. Weld'in bir threshold olduğu için bütün vertex'leri seçip direkt weld'e de basabilirsiniz. Bu sayede aslında zaten sadece birbirine sıfır nokta bir mesafe uzaklıkta olan vertex'leri kaynattığı için birbirine uzak olan vertex'ler kaynamayacaktır. Sadece üst üste olan vertex'ler kaynayacaktır. Dolayısıyla hepsini seçip direkt weld'e basmak da bir yöntem. Fakat bu bazen çalışmayabiliyor. O yüzden başlama noktasını bilmek bir garantidir sizin için.
E, bunu da aklımızın bir kenarında tutalım. Özellikle AutoCAD'den aldığımız çizimlerde bu çok karşımıza çıkacak. Çünkü açık kenarlar ister istemez olacak. Ne kadar kurallı çizerseniz çizin, iki farklı yazılım mantığının birbirine uyuşması çok kolay değil tabii ki. O yüzden e, bu iki taktiği de lütfen dikkatli bir şekilde e, bir tekrar gerekiyorsa izleyelim. Peki arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like butonuna basarak beğenin. Ee, kanalımıza abone olup e, yeni videolarımızdan haberdar olmak için subscribe butonuna basabilirsiniz. Ya da w w w nokta yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret ederek e, bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bütün videolarımızı izleyebilirsiniz. E, teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.